Survivor'da yine bir mücadele, iletişim ödüllü mücadele. İlk kapışma Adem Volkan'a karşı. Hazır.
Haydi Volkan!
Bas Volkan bas!
İlk topları getiriyor yarışmacılar.
Adem bas! Haydi! Hadi Adem!
Bas Volkan bas!
Evet.
Yürü be goril!
Haydi Adem!
Aferin oğlum, aferin. Aferin. Son engel Volkan ilk topu getirdi. Adem de getirdi. Volkan önde, Adem arkasında. Adem hızlı, farkı kapattı. Adem öne geçti. Volkan elinden topu kaçırdı. Adem öne geçti az farkla. İkinci toplar geliyor, ardından atışlar başlayacak.
Hadi, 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 hadi.
Gönüllüler kazanırsa arkadaşlarından gelen mesajları okuyacaklar. Ünlüler kazanırsa ailelerinden gelen resimli mesajları okuyup görecekler. Volkan bir de bir yaptı. Volkan geldi, bir de bir yaptı. Adem de attı, olmadı. Volkan attı, Volkan kazandı. Gönüllüler bir sıfır önde.
Bravo. Helal.
Helal.
İşte bu.
Helal be.
Haydi Volkan.
Bas Volkan bas.
Hadi Hadi Adem. Hadi Adem. Hadi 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 hadi. Haydi.
Bas Volkan bas.
Aferin Volkan.
Atış ne kadar güzeldi lan, gel buraya. Helal olsun lan, atışı gözü kapalı attın ha.
Şeydi böyle ya, çok sakin.
Çok sakin attın lan atışı. Harika böyle tık tık.
Haydi Pınar.
Haydi. Haydi.